Herkese merhaba. Bugün hastanemizde bulunan fizik tedavi ve rehabilitasyon bölümüyle alakalı konuşmak üzere bir araya geldik. Ee, yanımızda hastanemizin fizik tedavi ve rehabilitasyon bölüm sorumlusu Özgür Güner var. Fizyoterapist kendisi. Merhabalar Özgür Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Özgür Bey, isterseniz e, hastanemizde neler yapıyoruz fizik tedavi başlığı altında ondan bir bahsedebilir miyiz?
Ee, Bölümümüz yaklaşık iki bin yedi yılında hastanenin açılmasıyla beraber hizmete başlamış bir bölüm.
Hı hı.
Hastanemizin en eski bölümlerinden biri. Ee, Kadro olarak da çok, e, değişime uğramadı, çok az değişime uğradı.
Hı hı.
Genelde arkadaşlarımız tecrübeli arkadaşlar.
Hı hı.
Bir doktorumuz var, fizik tedavi uzmanımız var.
Hı hı.
Beş fizyoterapistimiz ve dört tane de, e, fizik tedavi teknikerimiz var. Fizik tedavi rehabilitasyon bölümü iki kısma ayrılıyor. Birisi elektroterapi kısmı, birisi de rehabilitasyon kısmı.
Hı hı.
Rehabilitasyon kısmında daha ağırlıklı olarak, e, hastalara birebir ilgilendiğimiz, egzersizler yaptırdığımız, daha, e, çok, e, rehabilitasyon üzerine çalıştığımız, fizyoterapistlerin daha çok ilgilendiği hastalarla öyle bir bölüm.
Hı hı. Hı hı.
Elektroterapi bölümünde de daha çok, e, elektrik terapisi, e, sıcak ajanlar, e, ultrason tedavisi. Burada da en çok, e, bel ve boyun hastalarımız tedavi görüyorlar. En çok onlarla ilgileniyoruz.
Hı hı.
Daha, e, böyle cihaz tedavisi şeklinde ilerliyoruz orada. Rehabilitasyon bölümünde ise egzersiz ağırlıklı tedavileri birebir hastayla çalışma şeklinde devam ediyoruz.
Hı hı.
E, ünitemiz de bu şekilde tanıtabiliriz.
Hı hı. Peki fizik tedavi e, bölümüne gelen hastalar hastane seçimi yaparken nelere dikkat etmeliler?
Hastane seçimi yaparken, e, elektroterapi kısmında aşağı yukarı standart tedaviler uygulanıyor. Türkiye'nin her yerinde diyebilirim hastanelere baktığımız zaman.
Hı hı.
Burada fark en çok rehabilitasyon kısmında, fizyoterapistlerin özellikle çalıştığı kısımda ortaya çıkıyor. Burada hastaya daha çok ilgilenmesi gerekiyor, gerekiyor. Daha çok, e, birebir çalışılması gerekiyor. Daha uzun süre çalışılması gerekiyor.
Hı hı.
Hastalarımız bunlara dikkat etsinler. Biz bunlara çok dikkat ediyoruz hastanemizde. Özellikle en az bir saat civarında tedavimiz sürüyor. Bir buçuk saate kadar, iki saate kadar çıkan tedavilerimiz var. Ee, egzersiz istesinler, daha çok kendileriyle birebir ilgilenilmesini istesinler. Biz Optimed Hastanesi'nde bunlara çok dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde, e, bir tercih sebebi oluyoruz.
Peki biz Optimed Hastanesi olarak fizik tedavi ve rehabilitasyon bölümümüzde hangi hastalıkların tedavisini uyguluyoruz?
E, şu şekilde, e, kas ve tendon, e, ağrıları olabiliyor.
Hı hı.
İşte hastalarda bazı bölgelerde eklem ve kas ağrıları olabiliyor. Sinir ve tendon kesileri olabiliyor.
Bel ve boyun fıtıklarında çalışıyoruz.
Hı hı.
Tenisçi dirseği, topuk dikeni gibi hastalıklar var.
Hı hı.
Bunlar gibi ortopedik problemlerde. Ayrıca nörolojik hastalıklarımız var. İnme, M S, Parkinson, yüz felci, yine düşük ayak gibi semptomlar oluşabiliyor.
Hı hı.
Bu tip şeyler üzerine çalışıyoruz nörolojik alanda baktığımız zaman. Bir de pediatrik kısmımız var.
Hı hı.
Burada da çocuklarla çalışıyoruz. Daha çok doğum sırasında oluşabiliyor ya da daha sonra oluşabiliyor. Spina bifida, serebral palsi, yine yürüme bozuklukları, gelişimsel bozukluklar, bu tip konularda çalışan arkadaşlarımız da var, bunun üzerine yoğunlaşmış.
Hı hı.
Çalıştığımız önemli hastalıklardan biri de lenf ödem tedavisi. Lenf ödem tedavisine de yoğunlaşmış durumdayız.
Hı hı. Hı hı. Biraz lenf ödem tedavisinden konuşalım istiyoruz biz de.
Evet.
E, lenf ödem tedavisi hastalığı nedir? E, belirtileri nelerdir? Hasta bu e, ilk etapta nasıl anlıyor bu hastalıkla e, tanıştığını? Ondan bir bahsedebilir misiniz bize?
Lenf ödem günümüzde artık çok karşılaşılan bir hastalık.
Hı hı.
Çok da önem arz ediyor. Çok ilgilenilmesi gerekiyor, üstüne düşülmesi gerekiyor. İhmal edildiği zaman çok fazla ilerleyip hastanın hayat koşullarını inanılmaz sınırlayabiliyor.
Hı hı.
Bu yüzden bir an önce teşhisinin konulup fizik tedavi alınıp tedavisinin yapılması gerekiyor. Lenfödem nedir diye baktığımız zaman vücudumuzda iki tip dolaşım var bizim. Birisi kan dolaşımının olduğu, biri de vücut sıvılarının bulunduğu. Hücrelerimiz normalde bir dokular arasında sıvılar var. Bu sıvılar içinde hücrelerimiz çeşitli atıklarını oraya bırakıyorlar.
Hı hı.
Ve bu atıklar da lenf sistemi sayesinde vücutta dolaşmaya başlıyor ve vücuttan atılıyor. Aslında çok önemli bir sistem.
Hı hı.
Lenf sistemi de kendi damarları, kılcal damarları, nodülleri var. Ve ayrıca bağışıklıktan sorumlu lenf sistemi. Lenf sisteminin eksik çalışması durumunda vücudun bazı bölgelerinde o sıvı tekrar dolaşıma katılamıyor ve şişlik meydana geliyor. O dokuların işte orada bulunan sıvıların birikmesi sonucu, tekrar dolaşıma katılamaması sonucu orada sıvılar birikiyor ve şişlik meydana geliyor.
Hı hı. Hı hı. E, peki lenfödem e, şüphesiyle karşı karşıya kalan bir hasta hangi branşa yönlendirilmeli ilk etapta?
Lenfödem olduğundan şüphelenen bir hastamız ya da vücudunun herhangi bir bölgesinde, kolu olabilir, bacağı olabilir, böyle herhangi bir bölgesinde şişlik olmaya başlayan bir hastamız Genellikle fizik tedavi branşına ya da kalp damar cerrahisine başvurmalıdır.
Hı hı. Hı hı.
İkisinden birine başvurabilir. Kalp damar cerrahisine de başvursa buradaki doktorlarımızın, uzmanlarımızın bu hastalığı iyi bir şekilde analiz edip bize mutlaka yönlendirmesi gerekiyor. Halen yönlendirilmeyen hastalar var. Bu hastaların bir an önce fizik tedavi yönlendirilip lenf ödem üzerine özel bir tedavi görmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bazen zaman zaman direkt de fizik tedavi bölümlerine direkt başvurabilirler hastalarımız.
Hı hı.
Direkt başvurdukları zaman da uzman doktorlarımız gerekli tahlilleri, analizleri isteyerek bunlara teşhis konulabiliyor ve biz de tedavisine başlayabiliyoruz.
Hı hı.
Mümkün olan en kısa zamanda da başlanması gerekiyor.
Hı hı. Peki biraz tedavi sürecinden bahsedebilir misiniz hastalıkla alakalı olarak?
Tedavi süreci şu şekilde: bize yönlendirilen hastanın biz değerlendirmelerini yapıyoruz. Şişlik miktarlarına bakıyoruz.
Hı hı.
Ne kadar şişmiş, nasıl başlamış, bu tip şeylere bakıyoruz. Ölçümlerini yapıyoruz. Daha sonra tedavisine geçiyoruz. Tedavisi şu şekilde oluyor. Özel bir masajı var.
Hı hı.
Lenf drenajı dediğimiz, manuel lenf drenajı dediğimiz bir tedavi yöntemi var.
Hı hı.
Ayrıca zaman zaman pnömatik kompresyon cihazlarından da faydalanıyoruz bu konuda. Ee, yine tedavi esnasında kullandığımız bandajlarımız var. Bu e, lenf ödem konusuna e, yönelik özel bandajlar bunlar. Her yerde bulunmuyor.
Hı hı.
Özel olarak tedarik edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Mutlaka hastalarımızın da bu şekilde bir tedavi görmesi gerekiyor. Ve tedavi sürecinin sonunda hastalara özel bir çorap yapılıyor.
Hı hı.
Lenf ödem bası giysisi diyoruz buna. Bası giysisi çok önemli. Hastanın günlük yaşamında işlerini rahatlıkla halledebilmesi, günlük yaşantısına devam edebilmesi için bu bası giysilerini mutlaka ve mutlaka kullanması gerekiyor.
Hı hı. Peki bu hastalar nelere dikkat etmeli?
Bu hastalar öncelikle iyi bir tedavi almalı. Öncelikle fizik tedaviye gelerek bizlerden yardım almalı.
Hı hı.
Şişliklerini kontrol altına almalıyız. Çünkü bu şişlikler tedavi olmadığı zaman sınırsız bir şekilde büyüyebiliyor ve akıntı yapabiliyor. Bu da hastanın konfor alanını oldukça kısıtlıyor, günlük yaşamını oldukça kısıtlıyor.
Hı hı.
Bizden yardım aldıkları zaman biz bunların, bu tip hastalarımızın şişliklerini kontrol altına alıyoruz. Belli bir seviyeye kadar indiriyoruz. Hatta tamamen de indirebiliyoruz. Az önce bahsettiğim yöntemleri kullanarak.
Hastalarımız tedavilerini olduktan sonra onlara önerdiğimiz özel bası giysilerini mutlaka kullanmaları gerekiyor. Yine e, ciltlerini nemli tutmaları gerekiyor, hijyenlerine dikkat etmeleri gerekiyor. E, dar ve dar elbiselerle e, dolaşmamaları gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle koltuk altından ve e, kasık bölgesinden sıkacak dar elbiseler giymemeleri gerekiyor. Bol elbiseleri tercih etmeleri gerekiyor.
Hı hı.
E, şiş bölgeyi e, yaralayacak o şekilde e, onlara dikkat etmemeleri lazım. Onlar, o bölgeleri yaralamamaları lazım.
Hı hı.
Böcek e, ısırıkları olsun, sinek ısırıkları olsun, bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
Bunlar özellikle hastalarımızın e, şişliğini çok arttırabiliyor ve açılmayan yaralara da sebep olabiliyor.
Hı hı. Peki pediatrik rehabilitasyon hakkında konuşalım istiyorum biraz da. Eee, hangi hastalıkları kapsıyor?
Pediatrik rehabilitasyon da bizim hastanemizde önem verdiğimiz e, alanlardan biri. Bu konu üzerine uzmanlaşmış iki tane fizyoterapist arkadaşımız var.
Hı hı. Hı hı.
E, hastalarımız geldikleri zaman rahatlıkla onlarla birebir çalışabiliyorlar. E, bu konu için ayrıca önem verdiğimiz yerlerden biri de özel bir pediatrik rehabilitasyon odamız var.
Hı hı.
Pediatrik re- rehabilitasyon odamızda hastalarımız için her türlü, özellikle çocuklar için her türlü onların tedavisini karşılayacak şekilde bir dizayn oluşturduk.
Hı hı.
Yakın zamanda da uzay kafes sistemimizi birimimize kazandıracağız ve onlara daha iyi bir hizmet vermeye çalışacağız.
Hı hı. Hı hı.
Pediatrik rehabilitasyon alanı içinde e, spina bifida, serebral palsi, işte brachial plexus dediğimiz ya da çocuğun gelişimsel geriliğine bağlı olarak oluşmuş e, fiziksel gerilemeleri durduracak ve hatta yaşıtlarına e, yetişmesini sağlayacak şekilde tedavi programları uyguluyoruz.
Hı hı. Eee, son olarak şunu sormak istiyorum size Özgür Bey. Pediatrik rehabilitasyonun önemi nedir?
Pediatrik rehabilitasyon çocuklar e, doğuş, doğum sırasında, öncesinde veya sonrasında herhangi bir nedenle gelişim geriliğine yakalanabiliyorlar.
Hı hı.
E, beyin felci dediğimiz doğum sırasında olur genelde ya da e, brachial plexus dediğimiz e, sinir yaralanmaları e, gibi durumlarda bir an önce bunların fark edilip tanısının konulup e, çok fazla gelişim geriliğine uğramadan tedavisine başlanması gerekiyor ve bunların e, uzman eller tarafından yapılması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bizim de ekibimiz e, bu konuda e, gayet gelişmiş, tecrübeli arkadaşlarımız var.
Hı hı.
O yüzden e, en iyi şekilde çocuklarımıza tedavi imkanı sağlayıp onların gelişim geriliklerini ya da fiziksel e, eksikliklerini gidermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Verdiğiniz bilgiler çok kıymetli. Ee, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Umarız yine sizler için her zamanki gibi kıymetli bilgiler paylaşmışızdır. Sağlıklı günler dileriz.